Arkadaşlar selam. Yeni bir kasa açma videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Casehug'tayız. Eğer siz de bakiye yüklemek istiyorsanız buraya DEX yazarsanız bedava arkadaşlar ne alırsınız? 1 dolar para, ayrıyeten %20 arkadaşlar bonus alırsınız. Bedava 1 dolarınızı ve %20 bonusunuzu almayı unutmayın. Ayrıyeten arkadaşlar bizim burada deli gibi çekilişlerimiz var arkadaşlar. Bu çekilişlere de katılmayı unutmayın. Hani çekilişlerimiz son gaz devam ediyor. Abi bu çekiliş 300'de kaldı ya. Abi çekilişe katılan yok mu? Vallahi abi çekiliş 300'de kaldı, imkansız arkadaşlar. Bayağıdır 300 görüyorum orayı. Yani katılım olması lazım. Yani günlük nereden baksan 50-100 kişi katılıyor abi çekilişlere. Ama son günlerde bug'da mı kaldı anlamadım ki ya. Vallahi son günlerde hep orayı öyle görüyorum. Anlamış değilim arkadaşlar. Bugün İslam'ı kasasıyla bir başlayalım. Hem sohbetimizi muhabbetimizi edelim arkadaşlar. Hem de güzel güzel kasalarımızı açıp gidelim arkadaşlar. Ben buradan aslında item çekmek istiyordum. Abi gerekli itemleri çekmek istedim. Ama item yok abi. Şu an çok kötü başladık. Hiç sıkıntı yok. Düzelteceğiz abi. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? Biraz önce bir video gördüm arkadaşlar. Valla bu motorcular arkadaşlar arızalı ya. Gerçekten arızalı. Abi şöyle bir yol düşünün. Bak böyle bir giden yol var. Ya ne yolu diyeyim size? Normal araç yolu. Tek şeritte böyle giden bir araç yolu var. Şurada da arkadaşlar bisiklet yolu var. Motorcu bisiklet yolundan gidiyor ama bisiklet yolunu da şöyle ayırmışlar yani. Böyle dubalar mubalar koymuşlar, öyle koymuşlar. En sonunda arkadaşlar yol, yani böyle bir yol var. Adam buraya giriyor. Buraya girerken motorcu korna çalıyor, adama vuruyor. Sonra kendini adamı suçlu buluyor abi. Abi bisiklet yolundasın, bir yanlış. Bir de yol ayırma yeri. Yani orası yol. Duracaksın, bakacaksın sağına soluna, öyle gideceksin. Abi bu motorcular çok sorunlu ya. Hani kafa olarak sorunlu arkadaşlar. Gerçekten çok sorunlu. Bence Türkiye'de gerçekten çok büyük bir motorcu sorunu var ya. Vallahi arkadaşlar. Aslında Türkiye'de arkadaşlar çok büyük bir şey sorunu var ya. Ceza sorunu arkadaşlar. Yani insanlara yapıştıracaksın abi cezayı. Hiç acımayacaksın abi. Ya birisi bir hata mı yapıyor abi? Vereceksin 500 bin, 1 milyon ceza abi. Bir daha yapmasın. 500 bin de çok pahalı lan. Yani 50 bin de aslında arkadaşlar Türkiye'de 30 bin 40 bin lira da çok pahalı bir rakam da. Abi bilmiyorum ya. Türk parası olduğundan dolayı insanlara ucuz geliyor. Bak mesela 3000 zloty ediyor burada. Ben burada 3000 zloty ceza yesem ağlarım. Türkiye'de 30 bin TL yesem ağlar mıyım bilmiyorum ama %20 de indirim oluyor değil mi öyle? Bilmiyorum da. Güzel yağlı.
Yine ağlarım ya. 2500 lira ceza yiyoruz, ona ağlıyoruz ya. Ben hiç arkadaşlar artık önceden çok ceza yiyordum da son nereden baksan arkadaşlar 4-5 yılda hiç cezam yok. Sıfır. Sıfır cezam var. Hani gerçekten sıfır cezam var ya. Birkaç tane kardeşlerim yemiş. Onlar da Fahri Müfettiş'ten yemiş. Fahri Müfettiş diye de bir şey var ya. Bak en son cezam öyleydi ya. Hatta o cezayı yemesem belki 5-6 yıldır hiç ceza yemiyordum ya. Bana da Fahri Müfettiş olmayan bir yerde abi yol, hani yol diyemezsin yani böyle. Benim sokakta bana ceza yazmış telefonla oynuyor diye. Abi telefonla oynuyor ne demek ya? Abi Fahri Müfettiş ne demek ya? Bence cezayı arkadaşlar hani devlet memuru dışında kimse yazmamalı. Çok saçma geliyor bana. Neyse. Şuraya alalım. Son arkadaşlar 5000 dolar eksiğimiz var. Hadi. Abi son 4 kasamız var. 5 kasamız var. Babasın. Babasın. Kralsın ya. Kralsın abi. 105.000 dolarlı öndeyiz. Bir tane var abi. Royal'imiz var. Buradan bir tane kelebeğimizi alalım. Abi 5000 dolar okeyiz. Devam babacım. Son 3 tane kasamız var. Buradan da güzel bir şekilde katlarsak anasını satayım. Kelebek olursa yandık. Vallahi kelebek olursa yandık. Kelebek oldu. Yaktı beni. Vallahi yaktı beni. Baba. Baba yapma. Baba yapma. Vallahi yanarız. Çok da para verdik mi buraya? 6000 verdik galiba. Baba yanarız. Ananı satayım ya. Son kasadan kaybetmek çok irite ediyor ya beni. Vallahi çok irite ediyor arkadaşlar. Son kasadan kaybetmeyi sevmiyorum abi. Son 9000'imiz var arkadaşlar. Buna 1000-2000 dolardan geldik. Ya 9000'den de 100.000'e çıkarız ya. Yaparız abi. Bizim adımız ne? Bizim adımız dexonn. Abi siz bilmezsiniz de biz neler yaptık abi ya. Vallahi bu hayatta arkadaşlar çok şey yaptık. Yani bu çok mu ya? Bu çok mu ya? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şuradan iki tane item. Ovaldı adam. Sıkıntı yok. Hadi bir tane, bir tane Dragon Lore. Ananı satayım. Karşıya verdi ya. Ne olur lan. Pirinç verdin de. İşe yaramaz ya. Şundan bir tane Royal. Ananı satayım. Bunu da kaybettik. Arkadaşlar son 7000'imiz var. Bunu da sonraki videoya saklayalım. Bu video bu kadar.